Usta Tamirci kanalından herkese hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere Sel beş yüz on on ikilik patpat direksiyonlu, damperli, ön kalın kovanlı bu şekilde patpatımızı inceleme yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde on ikilik Antor motor, marşlı ön motoru, <clears throat> şanzıman aynı yağmurla birebir on ikilik şanzıman var. Damperi de bu şekilde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde buradan basıyoruz düğmeye. Şuradan biri. Bu şekilde damperi var. Görmüş olduğunuz gibi. Arkalar on üç lastik. Önler önler de on üç. Bu şekilde. Kalın kovanlı. Bazıları diskli olanları var bunların. Bu normal düz disksiz olan modeli. Disk yok bunda. Arka dört vites, ön üç vites. Görmüş olduğunuz gibi. Damper motoru burada. Akü burada. Patpatımız bu şekilde. Arkasını gösterelim size. iki bin yirmi dört model. Sıfır kasa, sıfır motorlu patpatımız. Şimdi burada arkadaşımız var. Aybars denen bunun sahibi. Sel marka patpatı öneriyor musun?
Sağlam önereyim. Memnunum.
Memnunmuş. on iki dediğim gibi on iki motor aynı şanzıman da işte yağmurla birebir görünüş mörünüş olarak aynı. Sadece sel yazmışlar. Kabartması falan var işte. Direksiyonlu bu şekilde. Direksiyonlu, marşlı. Burada görmüş olduğunuz gibi. Korna, korna daha takmamış herhalde. Korna yok herhalde bunda. Korna var mıydı? Korna yok. Sonra işte sinyalleri var burada. Korna bu şekilde. Bu şekilde kornası var. Pat pat kare led lamba takmış bunlara. Böyle bu şekilde. Kaput bu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi lambaları, ön lambaları, arka lambaları bunlar. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Alan arkadaşlar varsa şu an bu zaten satılık değil. Sadece inceleme videosu. Dediğim gibi bu tür videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Herkese bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.